Ben bir yükün altına girdim.
Aa.
Bir yükün altına girdim.
Arkadaşlar yol yakın kaçın. Ben bunun sonunu biliyorum.
Bir yükün altına girdim. Söyleyeyim, söyleyeyim. Özge ile birlikte kendimize arabamızı sonunda aldık efendim. Ailemizin artık bir adet arabası var diyelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Vallahi diyorum çok da böyle paylaşım hani göz, göze batırmak vesaire de istemedim.
Kemal'e arabayı sattım arkadaşlar.
Vallahi sayenize, sayenize, sayenize sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Kemal'e arabayı sattım.
Ee,
Kemal ucuza bıraktığımı düşünüyorum.
şöyle, şöyle mini mini yavaş yavaş hani görürsünüz zaten öyle ya da böyle. Şimdi ayrı bir araba aldık da şöyle böyle falan. Yani gelip geçici şeyler, mal mülk biliyorsunuz. Bakış açımı da biliyorsunuz. Ee, çok fazla böyle merakımın olmadığını da biliyorsunuz. Ama artık şart konumuna geliyordu bizim için araç. Ee, ben de gittim. Biraz da borca harca da girdik. Bir kredimasyona girdik.
Biraz, hı hı, biraz.
Bir inceden bir kredimasyona da girdik arkadaşlar. Minik bir spoilerımı şöyle vereyim. Heyecanlandım.
Kardeşim Allah tekerine taş değdirmesin.
Heyecanlandım.
Amin.
<laughs>
Kazasız belasız.
Ben azimli rapçi. Bu parçam tüm tofaşçılara armağan olsun. Edeler Tuning. Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver yan ver.
Estağfurullah. Vallahi diyorum. Oğlum şu tepkilere bak. Harbiden lan alabildik diye hayırlı olsun kalp falan atıyorlar. Ya çok teşekkür ederim. Harbiden teşekkür ederim. Yani uzun zamandır benden çok siz herhalde zaten istiyordunuz. <laughs> Böyle bir şey de var. Harbiden.
Kanka ben bir o zaman hayırlı olsuna geliyorum Kemal, haberin olsun yani.
Ama çok enteresan, çok enteresan da bir his, hismiş yani böyle kendi.
Ereğimi kullanması gerekiyor arabayı.
Yo Eray sakın yaklaşmıyorsun Eray.
Aynen. Kanka
Tamam bir
Yo yo yo.
geliyorum geliyorum.
gezdiririm.
Geliyorum.
Bir gezdiririm. Ee, ama şey olmaz yani, onu söyleyeyim.
Kemal Diyarbakır'a gider miyiz lan?
Ayıp ediyorsun lan.
Gideriz gideriz. Bir korona morona bitsin vallahi gezdireceğim diyorum.
Koltuktaki M detayı da gözümden kaçtı sanma.
Vallahi şöyle güzel de bir foto almıştım, bunu dedim gösteririm şöyle tam da hani paylaşmayalım şimdi dedim story tweet falan.
Kemal şey de lan.
Yayında kendi aramızda şey yaparız.
Hani bu.
Ee, beş kasa aynen öyle, beş kasa. M Sport pakette beş kasa.
Nerede anladılar beş olduğunu? Koltuğun derisinden mi?
Ben de bilmiyorum ki harbiden. Harbiden diyorum. Nereden anladılar ben de şey yapamadım, çözemedim. Harbiden koltuktan mı anladınız lan? Harbi anladılar ha.
Benim de araba almam lazım. Ayıplayacaklar amına koyayım.
Artık çok ayıplıyorlardı. Bundan sonra arkadaşlar ayıplanmayacağız.
Baba bu çocuk ayıplanmamak için deli böyle borca morca <laughs> giriyor ya. Ya manyak olursun ya.
Ama ama iyi bir borca da girdim. Ya ödeyeceğiz baba artık. Böyle tıkır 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 tıkır, anladın mı? Artık da lazımdı. Elsa büyüdü. Bilmem ne oldu. Bir yere gidiyoruz geliyoruz, sıkıntı oluyor. Taksiler almak istemiyor, bir şey oluyor falan. E, Paso'da kiralık miralıkla harcıyorduk deli gibi. O da baba kiralıyorsun gidiyor, anladın mı? Para da gidiyor yani.
Ondan dolayı büyük bir ee, yükten de kurtulduk. Yavaş yavaş ödeyeceğiz. İlk adıma da uzun bir aradan sonra tüm borçlarımı ödedikten sonra, yani ta geçmişten kalan, aileden kalan borçları ödedikten sonra ilk kez kendi adıma e, kendi kazancımızda bir şey almış oldum. Benim için de böyle apayrı duygusal bir şey oldu. Mesela alana kadar yoktu. Böyle ondan sonra gördüm ya. Ondan sonra böyle bir tuhaf hissettim yani. Hepinize
Sen yine
Grupta ağlıyordu.
çok çok
Jurox
yine
hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar.
gibi.
Harbiden diyorum.
yine borca girdin.
Bor yine borca girim. E demek ki böyleymiş Ali, benim hayat böyle geçecek yani, anladın mı? Borç ödemek.
Sen bunu ama alışkanlık hâline edindin.
Bu alışkanlık yani.
Borçsuz yapamıyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. G T R hayaline ne oldu? İşte o hayal diyoruz ya bazı şeyler. <laughs> G T R çok pahalandı.
<laughs>
Yani G T R üç dört milyonlara çıktı. Ondan dolayı hani bu o paralarda bir araba değil. Yani yine pahalı bir araç ama e, o paralarda değil. Çünkü nazar değmesin oğlum, çok da konuşmayalım bak.
Sen aşkla öp yanar dolar.
Dışarıdan falan görürsünüz. Yarın bir gün öyle story motory şeyde görürsünüz. Ya şimdi Twitter, Instagram hani böyle araç aldım bilmem tak diye atmak istemedim ya.
Oğlum.
O da böyle.
Orospu çocuğu bana niye diss attın şu an?
<laughs> Ali bota gel hadi.
Lan oğlum ben heves ettim, tweet attım amına koyayım.
Geldim.
Bana niye diss attın orospu?
Ama ama bir şey diyeceğim. Seni o ayrı canım, sana bir şey demiyorum ki. Yapanlara bir şey demiyorum. Yani kendimce öyle gördüm. Yapmayayım dedim. Anladın mı? Hani şimdi şey olmasın diye. Görmedim bu fotoyu, dur açayım.
Ben arabayı aldığım ilk gün eve gidip hüngür hüngür ağladım amına koyayım.
Ama ama gerçekten gerçekten çok duygu, böyle duygu seli yüklendi ya.
Kemal kardeşim tekrardan hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Allah kazasız
Kardeşimin tekerine taş
Cümleten diyelim.
belasız.
Cümleten.
değmesin.
Cümleten.
Kazasız belasız sürdürsün inşallah.
Özge de deyin oğlum, Özge de. Özge ve benim bu.
Kardeşimin sürücü koltuğuna Eray'ı geçirmesin Allah inşallah.
Amin,
Geçirsin,
Amin.
amin, amin,
geçirsin.
Amin.
amin, amin.
Geçirsin. Tövbe deyin, tövbe deyin. Bir gün işiniz düşer.
Ee, markası ne? Ee, bu be, bunun Mercedes bunun markası.
Cyber sende bu var mı? Ya yok.
Ya oğlum bu lan ne bu markası ne sence bunun?
Şey yazıyor ya, en performance.
M Performance diyor mesela. Bakalım işi.
Kemal sana özelden benim de ufak hedefimi attım.
Oğlum bir sonraki doğum gününde bana bir Mini Cooper lan
At bakalım.
Attım ben de ben de inşallah.
beyler.
Orospu bir şey diyeceğim. Benim bildiğim koltuklarda oluyordu. Sen anahtarı alkantara mı yaptırttın lan?
Ee, Cyber'ın bir sonraki bir sonraki şeye baksanıza bir Cyber'ın hedefine. Bir sonraki diyor bir de bak.
Sen anahtarı alkantara...
on, on bir, on bir bin beş yüz lira biriktireceğim.
Bu mu hedef Cyber?
Cyber bunu bir şey diyeceğim.
Hı.
Yani şu aracı almayıp hani ekonomiyi düzeltebilirsin.
Ulan gerizekalı on bir milyon para on bir milyon para veriyorsun, iki tane kapısı var
Bak öyle bir
Gerizekalı atıldı ya üç sıfır.
arabanın.
Nasıl üç sıfır atıldı?
Bir de virgülden sonraki üç sıfır. Lan virgül
Nasıl yani?
Cyber bu yine de milyon.
var bak üç, bir de virgül üç sıfır.
Bu yanlış anladı. Dur bu eski T L'den <laughs> çeviriyor.
O o öyle değil Cyber, bu yeni paranın milyonu, anladın mı? Hani o gerçek üstü bro. Hani realleşen.
Yeni paranın milyonu ne?
Yeni yeni paranın milyonu. Bunu mesela alma, ekonomiyi düzelt ya, öyle söyleyeyim
Kemal'cim bir de
Şimdi oradaki en sağdaki sıfır bir olsa bir T L mi?
sana.
Kemal bir de ben de arabayı yenilemeyi düşünüyorum da.
<laughs> Evet oğlum he.
Bana böyle bir attım
E orospular bana alalım, bana
Bir dakika bir
özelden
alalım.
dakika. O en sağdaki sıfır bir olsa bir T L mi bu?
özelden attım.
Ya baba siz neler atıyorsunuz Allah aşkına ya.
Ali ben mail atıyorum.
Kanka ben bir beş sene gitsem gelsem olur mu ya?
Allah Allah.
Kemal, bir şey söyleyebilir miyim?
Adamların attığı araçlara bak ya.
Ben ben fazla bir şey istemiyorum senden. Atabilir miyim?
Bak şimdi Eray'ın fazla istemiyorum dediğine bak.
At lan. At merak. Eray'ınkini harbiden merak ettim ben şu an.
Bak kardeşine şunu bir lan.
Chat araba nasıl? Chat araba nasıl?
Şunu bir de ben modifiye edeyim.
Merak da edildi yani. Yo yo M beş değil canım. beş beş yirminin G otuzun M paketi. Yani G otuzun full paketi öyle diyelim. Eray sana da mini gider ha.
Oğlum hadi lan Kemal.
Sana da mini gider.
Ben mi mi? Ben mi
Oğlum M beş ne kadar siz biliyorsunuz mu? M beş dedi beş altı milyonluk araçtan. He beş altı milyon kredi mi verecekler bana?
Oy.
<laughs> beş altı milyon kredi verseler de girerdim ha, onu da söyleyeyim yani.
Kemal bu arada benim aklımda çok
Mini Ali.
Ne bir iki milyon oğlum?
güzel fikir var.
Oğlum ne bir iki milyonu? M beş. M beş iki M beş.
Bak
Oğlum siz hangi seneden yola çıkarak konuşuyorsunuz bunları?
Kemal, Kemal ben attım. Ben attım.
Kemal ben arabamı Trendyol'dan topluyorum parça parça.
Arkadaşlar bu araba muhabbetine girmemeliydik. Akülü araba mı topluyorsun amına koyayım?
Yo çamurluk çamurlukla şeyi aldım, dikiz aynasını.
Ne yapıyorsun?
Dur dur bir bekle, açacağım size dur. Arkadaşlar iki buçuk milyon dediğiniz M beş iki bin on yedi on sekiz model M beşler iki buçuk milyondan başlıyor. Tamam mı, bak şöyle M beşler. Bak iki bin on sekiz M beş iki buçuk milyondan başlıyor. Dur bakalım yeni yirmi bir M beşe bakalım. beş altı milyon diye hatırlıyorum ben. Lan benimki değil beş altı milyon. Lan bir şey de al, Allah Allah. Aa dört, dört milyona gördüm aynen. dört milyona gördüm mesela. M beş Competition dört milyona gördüm bak. Bak koltuklar ama böyle koltuklar güzel ama. Vallahi diyorum. Koltuklar yaptırdık ya, iyi oldu. <clears throat>
Senin koltuklar da mı böyle lan?
Ne? Yarışçı koltuğu koydum oğlum, şeyden özendim.
Niye oyuncu koltuğu koydun?
<laughs>
Ya
E aynen am.
Yadırgamayayım diye amına.
gülme benim söylediğim her şeye.
Yadırgamayayım diye amına koyayım. Oyuncu koltuğu niye koydun diyor.
Yayıncı oldum belli olsun diye piçe bak.
Ya ikinci el almadık işte. Dedim ya şeyi çektik. Ee, hem kredi vesaire de çektik. Şey yaptık. Sıfır aldık. Ne o Çağlar'cığım? Çağlar ko. Ha M beş mi attın? Burada yazmıyor ki oğlum. Nerede yazıyor?
Oğlum ben sıfır araba alsam sürmeye kıyamam ha. Kilometre oynayacak.
Bu nasıl?
Derererererere.
Binip gaza bastığın an ikinci el araba.
Oğlum ben arabayı aldım, gaza bastım, petrole girdim, çıkarken çizdim amına koyayım arabayı.
Allah Allah herkese hayalini, hayalindeki aracı, evi, yaşantıyı nasip etsin arkadaşlar.
Amin.
Amin.
Biz hep birlikte burada Erik Dalı'na da, Big Boss sayfada, Okan abisinden Ferit abisine, o babamdan anneme, chatimdeki en küçükten büyük
Amin, amin. Amin, amin.
Amin.
kardeşlerime harbiden çok çok teşekkür ederim.
Lan bize bir veriyorsa sana beş versin lan.
Ee, biz de e, size on versin inşallah ya. Size öyle
Sana
Ona on
söyleyeyim.
yirmi
Bana yirmi
veriyorsa bana yirmi
Size var
versin lan.
versin.
beş versin.
ya elli milyon versin ya.
Sana yirmi versin lan.
Öyle diyeyim ben
Eyvallah.
Tamam.
sana yani.